Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla karşınızdayız. West Ham United Manchester United maçını bugün sizlerle anlatacağız. West Ham kendi evinde bizi konuk ediyor. Yani Manchester United'ı konuk ediyor. West Ham 4-3 taktiğiyle çıktı. Bizi çok büyük bir sağlam bir taktikle çıktık. Biraz oyuncu formlarımız kötü ama maalesef kadromuzun darlığından dolayı oyuncuları da oynatmamız gerekiyor. İnşallah bu maçı kazanırız diyoruz. West Ham'a başarılar diliyoruz ve 90 dakika başladı maçta. 90 dakika başladı ve Karim Benzema 1. dakikada sarı kart yedi. Edwards şık bir çalımıyla topu ileri yolladı. Marshall Ruti şutunu çekecek. Marshall Ruti geliyor ama ikinci dakika Marshall Ruti. Marshall Ruti harika bir şut çekti ama kalecimiz mükemmel bir iş yaptı. Luis Maximiano. Ve Gerard Pique rakibin formasından çektiği için sarı kart yedi bu dakikada. Dakika 25. Wiley ceza sahasına güzel bir orta açıyor. Karim Benzema topa doğru yükseldi. Karim Benzema geliyor. Karim Benzema. 26. dakika Benzema kalemizi yokluyor. Kaleci çok iyi çıkartıyor. Luis Maximiano. Gonzalez kafayla topu sektiriyor. Karim Benzema voley vuracak. Karim Benzema kalemize çok şut çekiyor. Karim Benzema 34. dakika. Bir pozisyon daha atlattık. Direğin dibinden dışarı çıktı. Dakika 48 ve maçın ilk yarısının sonucu West Ham United 0, Manchester United 0. West Ham'ın biraz daha baskılı oynadığını söyleyebiliriz. West Ham'ın pozisyonları daha rahat yakalayabildiğini söyleyebiliriz. Edwards tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Estrella herkesi şaşırtıyor ve rövaşataya kalkıyor. Estrella! Jeneriklik bir gol atabilirdi ama top uzak direğin dibinden dışarı çıkıyor. Dakika 54. Çift sarı kart dedi. Tehlikeli müdahalede bulunduğu için. Fellaini çok uzaklardan bir şut çekiyor. Topu doğruca 90'a gönderdi. Belçikalı oyuncu Fellaini. 58. dakikada kaleciden mükemmel bir kurtarış. Fellaini üzülüyor. Dakika 65. Maçta gol yok. Böyle biterse bizim için de iyi olur. Gonzalez çok uzaklardan bir şut çekiyor. Gonzalez. 72. dakika Gonzalez. Kalecimiz Maximiano iyi kurtarışlara bugün imza attı. Gonzalez harika bir şekilde topu kazandı. Karim Benzema için şut şansı. Karim Benzema. Karim Benzema geliyor. Benzema. Maalesef Karim Benzema 74. dakikada atamadı, atamadı, atamadı ve artık Tonga'yı gözünden vurdu. 74. dakikada golünü attı ve ardından 2 dakika sonra kendini Martins'in yerine bıraktı. Maalesef West Ham 1-0 öne geçti. Aurora müthiş bir oyun oynadı. Marshall Ruti gole doğru gidiyor. Marshall Ruti geliyor. Marshall Ruti. 77. dakika Marshall Ruti inanılır gibi değil. Direkten dönüyor bu top.
Ve Thomas Müller 80. dakikada sarı kart dedi. Düdükten sonra topa vurduğu için Fellaini çıkıyor. Declan Rice oyuna dahil oluyor. Boateng tarafından güzel bir pas. Declan Rice ceza sahasının köşesinden kaleye yolluyor. Rice geliyor. Uzak köşe vuruşu Declan Rice. 84. dakika kaleci kalesine devleşiyor. West Ham United kalecisi iyi bir kurtarışı imza attı ve bu da maçın son pozisyonu oluyor ve West Ham United 12. haftada kendi evinde bizi 1-0'lık skorla mağlup ediyor. Maalesef bu karşılaşmadan mağlup ayrılıyoruz, yeniliyoruz ve 3 puanı hanemize yazdıramıyoruz. Tabii ki de bugün yani West Ham'ın kadrosu çok iyi olduğu için biz altılı defans çıkmayı düşündük. Çünkü ben normalde çok iyi kadro kasan birisiyim. Yani her zaman kadrom benim daha böyle rakiplerden yüksek olur veya denk olur veya üstün, rakip benden üstün olsa da 2-3 rank üstün olur. Ama bugün öyle değildi. West Ham'ın 5-6 ranklık bize bir üstünlüğü vardı ve biz de böyle altılı bir defans hattıyla çıktık. Biraz korkak bir taktiktir 6-3-1 ama yapacak bir şey yoktu. Ona rağmen West Ham yendi. Biraz da oyuncularımızın formundan dolayı, yani bazı oyuncuların formu kötüydü. Mesela şu yüzlük stoperimizin formu kötüydü. Boateng'in formu iyiydi. Ama o formsuzun yanında olduğu için belki onu etkilemiş olabilir. Gerard Piqué biraz belki güç anlamından etkilenmiştir. Tabii burada Fellaini'nin formu da düştü ama yapacak hiçbir şey yok. Çünkü bu maçı ne olursa olsun kazanmamız gerekiyordu. Kazanamadık ve yine deplasmandayız. 2 hafta üst üste deplasman oynayacağız. Çok kötü bir sıralamadayız ama toparlayabiliriz. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Bunları yapabiliriz. Sıkıntı değil yani. Bu hafta maçlarda hiç 3 gol atan yok. Çok ilginç bir hafta olmuş. Yani hep 1-0, 0-0, 1-1, 2-1, 2-1, 2-0, 1-0, 2-2. En gollü karşılaşma 2-2'lik skor olmuş. Belki de rakipler çok denkti. Çok aralarında fark olmadığı için maçlar böyle bitmiş olabilir. Sürpriz sonuçlar yok. Sadece net galibiyetler, kıl payı alınan galibiyetler veya beraberlikler var. West Ham United'ı da tebrik ederiz. Yani çünkü bu maçı kazanmasından sonra şampiyonlukta en büyük aday olarak yoluna devam edecek.
Ve bugün Tottenham da puan kaybetmiş. Tottenham'ın da puan kaybetmesi West Ham'ın işine yaramış. Ve Norwich City Everton maçına bakalım. Norwich City Everton karşılaşması berabere bitmiş. Maçta gol sesi çıkmamış. 5-4-1-B ile 4-5-1 kapışmasında skor 0-0 olmuş. Everton biraz daha deplasman takımı olarak baskılı oynamış. Ama baskılı oynamasına rağmen yine de bu karşılaşmada golü bulamamış ve maçın adamı Rebic olmuş. Norwich City'de 3 şut atmış ama 3 şuttan da isabeti bulamamış Norwich City. Tottenham ve Chelsea karşılaşması, Tottenham kendi evinde Chelsea ile 1-1 berabere kalmış. Federico Chiesa 16. dakikada sahneye çıkmış ve Otamendi'nin asistiyle golü atmış. Martis Quarta rakip menajere saldırdığı için 47. dakikada Chelsea takımında kırmızı kart görmüş ama çok ilginç bir kırmızı kart. Rakip menajere saldırmak, bir tane daha kırmızı kart var. Mutlak gol pozisyonu engellemek, önlemek. Chelsea büyük ihtimalle bu maça çok agresif çıktı. Ve agresif çıkması onu böyle değişik ithamlarla kırmızı yemeye sürüklemiş olabilir. Yani 47. dakikada rakip menajeri saldırdığı için kırmızı yemiş Martis Quarta ve 8 dakika sonra da Tottenham beraberlik golünü atmış. Pedro golü atmış ve asist Gomis'ten gelmiş. 8 dakika sonra Gomis golü atmış ama 3 dakika sonra da Parejo mutlak gol pozisyonunu önlediği için kırmızı yemiş. Pedro maçın adamı seçilmiş. 4-3-3 A'la 4-5-1'e karşı Tottenham takımı kazanamamış. Ve Newcastle United Manchester City. Newcastle United kendi evinde mağlup olmuş. Manchester City deplasmanda 2-1 yenmiş. İlk başta golü Newcastle United atmış 23. dakikada Dimitris'in Rakitic'in asistiyle 1-0 Manchester City karşısında öne geçmiş. Ama ikinci yarıda büyük bir geri dönüş yapan Manchester City takımı 62. dakika Nunes, 63. dakika Ferran Torres asist Sterling'den gelmiş. Bu gollerle rakibini 2-1 mağlup etmiş. Sadece birer dakika arayla golleri atmışlar. 5-2-3 A'ya karşı 4-3B burada 2-1 kazanmış. Bir sonraki karşılaşmaya baktığımızda Crystal Palace ve Brentford. Brentford biliyorsunuz ki küme düşme hattındaydı. Bugünkü galibiyeti çok önemli olmuş. Çok önemli arz eden bir maç olmuş. Ve Brentford Crystal Palace'a karşı önemli bir galibiyet almış. Janelt 14. dakikada golü atmış. 55'te Vinicius Junior penaltı kaçırmış ve onun ardından Vlahovic 72. dakikada durumu 2-0'a getirmiş. 82. dakika Eze Vinicius Junior'ın, yani penaltı kaçıran Vinicius Junior'ın asistiyle golü atmış. Ama ona rağmen burada Crystal Palace beraberliği bulamamış ve Vlahovic maçın adamı seçilmiş. 4-4-2A taktiğiyle 5-3-1-1'e karşı Brentford galip ayrılmış 2-1'lik skorla. Ve galiba bugün deplasman galibiyetleri daha çok. Şöyle bir baktığımızda deplasman galibiyetleri 1, 2, 3, 4. 4 tane deplasman galibiyeti var. Ev sahibi galibiyeti 1, 2, 3. Evet. Diğer maçlarda berabere. Bugün deplasmandan alınan galibiyetler daha fazla sanki. Ve Watford Aston Villa maçına bakalım. Watford kendi evinde rahat bir skorla Aston Villa'yı 2-0'lık skorla geçmiş. Osimhen 28. dakikada sahneye çıkmış ve son sözü 43. dakikada Palhinha Sosa'nın asistiyle söylemiş ve 4-5-1'e 4-3-3'e karşı 4-5-1 taktiği başarılı olmuş. 4-3-3 deplasman oynamak biraz daha riskli bir taktik. Aston Villa belki başka bir taktikte oynayabilirdi. Liverpool Brighton Albion, biliyorsunuz Brighton Albion'da ligin son sıralarında yer alan bir takım ve Liverpool son haftalarda galibiyet alamıyordu. Bu hafta galibiyet alabilmiş. Birinci dakika Soumare'nin golü gelmiş. Asist Keita'dan gelmiş ve 41. dakika Wegley golü atmış. Asist Jordan'dan gelmiş. 4-5-1 taktiği 4-3-A'ya karşı 2-1'lik skorla yenmiş. Zar zor da olsa. Ve Leeds United Wolves maçına bakalım. Wolves deplasmanda Leeds United'ı 1-0'lık skorla geçmiş. Cristante gol atmış 16. dakikada ve asist Casemiro'dan gelmiş. Leeds United kendi evinde çok bir yenilgi almış. 5-3-1-1 ile 4-5-1 kapışmasında 4-5-1 Wolves oynamış ve Wolves 4-5-1 ile rakibini yenmeyi başarmış. Southampton ve Leicester City. Leicester City deplasmanda önemli bir galibiyet almış. Sanchez'in golü gelmiş. 20. dakikada Sanchez gol atmış. 49. dakika rakip antrenörle ağız dalaşına girdiği için Fofana kırmızı kart yemiş Leicester City takımından ve bu maçın sonucu yine de değişmemiş kırmızı karttan dolayı ve Hüsnü Berat Tanış mağlup olmuş. Southampton takımının teknik direktörü 5-2-3A 4-3-A'ya karşı 1-0'lık galibiyet almış. Ve ligin son maçı ve ligin en gollü maçı şu an bu haftanın en gollü maçı Arsenal ve Burnley. Biliyorsunuz ki Burnley'de küme düşme hattında olan takımlardan birisiydi. Soriano ile Burnley takımı deplasman takımı öne geçmiş. Farone'nin asisti gelmiş ve Neymar 69. dakika free kick'ten veya uzaktan bir gol atmış. Ama 2-0'dan Arsenal 2-2'ye çevirmiş. Belki de büyük bir geri dönüş olabilirdi ve bu geri dönüşe imza atabilirlerdi. Daha iyi olabilirdi Arsenal için. Ama yine paçayı kurtarmışlar. 2-0'dan 2-2'yi bulmuşlar. Koke 72. dakikada gol atmış. Asist Vargas'tan gelmiş. Ve 83. dakika, yani maçın son dakikalarına yaklaşırken Braithwaite gol atmış. Asist Tomori'den gelmiş. Ve 83'ten sonra maçtan gol sesi çıkmamış. Braithwaite maçın adamı olmuş. 4-3-3A 5-3-1-1 yenememiş. 5-3-1-1 de 4-3-A'yı yenememiş. Her iki takım da yenişememiş tabi haliyle. Ama burada en ilginç olan Burnley'in 2-0'dan nasıl 2-2'lik bir skor oldu. Burnley yani 2-0 öndeyken neler yanlış gitti de durum bir anda değişti, onu bilemiyorum. Leo da buraya gelmiş. İlginç. Leo bildiğime göre benim Everton takımındaydı. Everton takımındaydı ve oradan herhalde bir transfer oldu Leo. Ben de şaşırdım şimdi az önce gördüğüm için. Evet. Yani kısaca şu maça baktığımızda tamamen şans faktörü var beraberlikte. Çünkü 4-3A'da gol atma ihtimaliniz de var. Gol kaçırma ihtimaliniz de var ama kaleci burada büyük bir etken. Bence kalecilerin burada büyük bir seçim, yani büyük bir yanlış seçimleri var. Çünkü bu ne lan? OSM değişik şeyler deniyor. Ve Ospina güzel bir kaleci ama yüzlük kaleciler artık ortaya çıkması lazım. Yüzlük kaleciler çıkmazsa artık gol yeme oranları da yüksek olur diye düşünüyorum ben maçlarda. Maximiano ilk başlarda kötüydü. Biraz geliştirdik ve şu an formayı kaptı diyebiliriz. İlk maç 5'lik oynamıştı. İki maçtan beri 7'lik oynuyor. Gabriel Arias'ı biraz yedekte tutacağız. Ve Maximiano'yu hem Brighton maçına da çıkartmış olacağız. Brighton'da 20. sırada yer alıyor. Biz de mağlup olduğumuz için halen daha 14 puandayız ve 4. ile aramızda 8 puan var. Çok bayağı yani bayağı bayağı geriledik ve bunu düzeltmemiz lazım. Kadromuz da aslında iyi ama ne yazık ki durumumuz çok kötü. Burada bir şeyler yapmamız lazım. Ve bir sonraki haftanın maçlarına bakacak olursak, bir sonraki hafta Brighton Albion Manchester United karşılaşması var. Leicester City ve Norwich City karşılaşması. Manchester City Southampton, Everton Tottenham, Burnley Leeds United, Brentford Watford, Newcastle United, West Ham United, Wolves, Crystal Palace, Aston Villa, Liverpool, Chelsea, Arsenal karşılaşmaları var. Lig tablosuna bakacak olursak West Ham United liderliğe geçti. Dün Tottenham liderlikteydi. Bugün West Ham liderlikte. 24 puanla West Ham United lider. Avaraj bakımından lider tabii ki de. Ve ikinci sırada Manchester City 24 puanla avaraj bakımından geride olduğu için ikinci sırada, Tottenham 22 puanla üçüncü sırada ve Watford da 22 puanla dördüncü sırada. Arsenal 19 puanla 5. sırada. Wolves 18 puanla 6. sırada. Everton, Norwich, Aston Villa 7. 8. ve 9. sıralarda. Liverpool, Leicester City 15'er puanlarla 10. ve 11. sıralarda. Chelsea ve Manchester United 12. ve 13. sıralarda. Newcastle United, Crystal Palace, Leeds United 14, 15 ve 16. sıralarda. Burnley'de 12 puanla 17. sırada ve küme düşme hattında. Brentford 8 puanla 18. sırada. Southampton 5 puanla 19. sırada. Brighton Albion 2 puanla 20. sırada ligin dibinde bulunan takım oluyor ve Brighton'un da şu an bizimle oynayacağımızı söylemeyi tekrar dile getirmek istiyorum. Çünkü Brighton bu maç onun için çok önemli. Bizi yenerse ben şöyle düşünürüm. Yani küme düşmekten kurtulur. Ama biz yener mi yenemez mi orası belli değil. Hiçbir şey belli olmaz. Biz de bayağıdan beri bir galibiyet almıyoruz. 4 haftadan beri galiba, bakalım. Tekrardan gelecek buraya, evet. 3 haftadan beri galibiyet alamayan bir takım var. Manchester United gibi bir takım var. Bakalım Brighton Albion burada bir sürpriz yapacak mı? Bizi yenecek mi? Bunu göreceğiz. Evet, daha da aslında fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Bugünlük videomuz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.